AREN TV'den hepinize merhabalar. DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni bugün hava yoluyla İstanbul Havalimanı'na indiler. DEM Partililer tarafından yüzlerce araçlı konvoylarla karşılanan DEM Parti'nin adaylarının görüntüleri sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Bu görüntülerden bazı kesitleri sizlerle paylaşacağım. Diğer bir yandan DEM Parti bugün Hakkari'de bir halk buluşması gerçekleştirdi. Hakkari'liler bu halk buluşmasına yoğun ilgi gösterince ve yoğun katılım olunca kocaman bir mitinge dönüştü. O anlara ilişkin görüntüleri de hep beraber izleyeceğiz. Diğer bir yandan DEM Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için ismi uzun süre konuşulan Başak Demirtaş bugün DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni ile ilgili bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımın detaylarını da sizlere aktaracağım değerli dostlar. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. İsmi uzun süre DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için geçen HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş daha sonra partiyle yaptıkları istişareler sonucu adaylıktan çekildiğini açıklamıştı. Başak Demirtaş bugün sosyal medya hesaplarında bir paylaşımda bulundu. Başak Demirtaş adaylara başarılar diledi. Demirtaş'ın sosyal medya X hesabında yaptığı paylaşım şu şekilde. Partimizin İstanbul adayları değerli Meral Danış Beştaş ile Murat Çepni'ye başarılar diliyorum. Adaylarımızın en güçlü şekilde destekleneceğine inanıyorum. Artık İstanbul'da dem zamanı dem dema me Kürtçe paylaşımıyla bitirdi. Evet değerli dostlar, HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın paylaşımı bu şekildeydi ve DEM Parti'nin İstanbul adayları Murat Çepni ve Meral Danış Beştaş'a bir destek mesajı yayınladı. Bunu da sizlere aktardık. Şimdi de evet değerli dostlar, şimdi DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarının İstanbul Havalimanı'ndan konvoyla karşılanma anlarına ilişkin görüntüleri hep beraber izleyelim.
Deniz'in çocukları, hoş geldiniz.
Azadi, Jiyan, Azadi.
Evet değerli dostlar, DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının DEM Partililer tarafından konvoy görüntülerini hep beraber izledik ve yüzlerce araçlı konvoydu. Çok uzun bir konvoy oluşturuldu. Şimdi de DEM Parti'nin Hakkari'de düzenlediği halk toplantısı mitinge dönüştü. O anlara ilişkin görüntüleri sizlere izletiyorum değerli dostlar. Evet değerli dostlar, DEM Parti'nin Hakkari'de düzenlediği halk buluşmasının Hakkari'lilerin yoğun katılımıyla büyük bir mitinge dönüştüğü görüntüleri hep beraber izledik. DEM Parti birçok yerde bu görüntülerle moral depoluyor diyebilirim. Bu görüntülerle beraber, bu coşkuyla beraber oyunu artıracak mı seçimlerde hep beraber göreceğiz değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.